Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorken azı dişleri görünecek şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güldüğünü gördük. Ömer radıyallahu anh sordu. Ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Seni güldüren nedir? Ümmetimden iki kişi Allah'ın huzuruna geldi, diz çöktü. İçlerinden biri şöyle dedi. Ya Rabbi, bu kardeşimden hakkımı al. Cenab-ı Hak da diğerine şöyle buyurdu. Kardeşine hakkını ver. İkinci kişi şöyle dedi. Hiçbir iyi amelim kalmadı. Cenab-ı Hak alacaklı olana şöyle der. Ne yapacaksın? Hiç iyi ameli kalmamış. Diğeri, Ya Rabbi, o halde hakkım kadar günahlarımdan yüklensin. Bu esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözlerinden yaşlar aktı ve buyurdu ki, o gün öyle bir gündür ki her günahkar o gün günahlarını yükleyecek birilerini arar. Cenab-ı Hak alacaklı olana şöyle der. Başını kaldır ve şu cennetlere doğru bir bakıver. Adam başını kaldırıp bakar ve şöyle der. Ya Rabbi, gümüşten bir takım yüksek şehirler, incilerle süslenmiş altından saraylar görüyorum. Bunlar hangi peygambere veya sıddıka yahut şehide ait acaba? Bu gördüklerin bana bedelini ödeyenlere verilecek. Ya Rabbi, bunun bedelini ödemeye kimin gücü yetebilir ki? Sen bunun bedelini ödeyebilecek güçtesin diye buyurur Allah. Kul, nedir o diye sorar. Bunun bedeli şu kardeşin üzerindeki hakkını bağışlamaktır diye buyurur alemlerin Rabbi. Kul da, Ya Rabbi, onun üzerindeki bütün hakkımı bağışladım diye nida eder. Allah Teala ona şöyle buyurur. Kardeşinin elinden tut ve onu cennete sok.
Bu sözlerden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'tan korkun ve birbirinizin arasını düzeltin. Gördüğünüz gibi Allah'tan müminlerin arasını düzeltiyor.
نوح نبي الله، إبراهيم خليل الله، موسى كليم الله، عيسى روح الله، محمد حبيب الله، محمد حبيب الله.